Airdrop evrenine hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlere KuCoin borsasının düzenlemiş olduğu çok güzel bir airdrop'ta geldim. Bu airdrop'ta arkadaşlar yirmi U S D T'ye yani yirmi dolara kadar kazanma şansımız var. elli şanslı katılımcı yirmi dolar kazanacak bu airdrop'ta. Bu airdrop'ta arkadaşlar hiçbir şekilde yatırım yapmıyoruz. Sadece basit sosyal medya görevleriyle para kazanmaya çalışıyoruz. Ve KuCoin ödemelerini yapıyor. Bunun kanıtını da size şöyle gösterebilirim. Bir önceki katıldığımız airdroplardan benim cüzdanıma KuCoin on U S D T'lik bir ödül yatırdı. Şöyle ana hesaba geliyor arkadaşlar KuCoin size ödül verdiğinde, haberiniz olsun. Ana hesaptan işlem yapmak için e, spot hesabına geçirmeniz gerekiyor. Benim şu anda ana hesabımda yok. Şöyle spot hesabını açayım. Açılsın. Gördüğünüz gibi on U S D T geldi arkadaşlar. Sizin cüzdanınızda, e, spot hesabınızda gözükmez aldığınız airdroplar. Eğer KuCoin airdroplarına katıldıysanız ana hesabı kontrol edin. Daha sonra ana hesapta eğer, e, bir bakiyeniz varsa şu şekilde bakiyeniz gözükür. U S D T cinsinden transfer kısmına tıklarsınız. Transfer kısmından ana hesaptan spot hesabına ne kadar geçirmek istiyorsanız, hangi coin'i geçirmek istiyorsanız onaylarsınız. Daha sonra spot işlemi geçirdiğiniz coin'le istediğiniz işlemi yapabilirsiniz. Haberiniz olsun. Ee, isterseniz arkadaşlar hemen ben airdrop'a geçeyim. Ben airdrop'a geçerken de siz de kanala abone olup videoya like atarsanız çok sevinirim. Arkadaşlar bu airdrop'a katılmak için tabii ki de size öncelikle bir KuCoin borsası üyeliği lazım. KuCoin borsasına nasıl üye olurum derseniz açıklamalar kısmına KuCoin borsası, e, üyelik linkini bıraktım. Oradan KuCoin borsasına üye olabilirsiniz. Önünüze üye alma sayfası açılacak oraya tıkladığınızda. Daha sonra üye olduktan sonra, e, bu şekilde bir sayfa sizi karşılayacak. Yukarıdan şu simgeye geldiğinizde K C doğrulamasına geliyorsunuz. Şöyle açılsın. Buradan arkadaşlar bireysel doğrulamayı tamamlamanız gerekiyor. Gördüğünüz gibi benim şu anda doğrulanmış diyor. Bireysel doğrulamayı tamamlamanız gerekiyor. Borsalarda K C doğrulamak neden önemli? Arkadaşlar borsalarda K C doğrulamazsanız eğer sizi bot hesap olarak, e, nitelendirebilirler ve airdropları cüzdanınıza, e, yansıtmazlar. Yani yollamazlar airdropları size. Çünkü bot hesap olduğunuzdan şüphelenirler. Siz KuCoin'de, e, K C doğrulamadan yüz tane hesap açabilirsiniz farklı e-posta adresleriyle ve yüz tane de farklı Twitter adresiyle, e, bu airdroplara katılabilirsiniz. Bu, e, ya bu bot hesap katılımında engellemek için K C doğrulamasını şart koşuyorlar bu airdroplarda. Zaten K C doğrulaması da, e, toplamda beş dakika falan sürüyor yapması, onaylanması da en fazla on iki saat sürer. E, bu şekilde K C işlemini yaptıktan sonra airdrop'a geçebilirsiniz artık. Aşağıya açıklama kısmına etkinlik linkinin, e, etkinlik linki diye buranın linkini de bıraktım, bu tweet linkini. Burada yapmanız gerekenler, öncelikle şunu bir okuyalım.
bin dolarlık bir çekilişten bahsediyor. B D X'in KuCoin'de listelenmesini kutluyorlarmış. bin dolar hediye ediyoruz demiş. Takip etme görevleri var, retweetleme görevi var, iki arkadaşını etiketleme görevi var. Daha sonra diyor ki elli şansı kazanan yirmi dolar kazanacak. Toplamda bin doları böyle dağıtacaklarmış. on üç, on üç Ocak iki bin yirmi üçte yani geceye sona eriyormuş. Haberiniz olsun. Şu an on bir Ocak'ta attım ben bunu. Yani katılmak için bir, bir buçuk gününüz falan var arkadaşlar. İki güne yakın bir süreniz var. Nasıl katılırsınız ondan da bahsedeyim. Burada yapmanız gerekenler follow kucoin nokta com. Şuradan KuCoin'i takip ediyorsunuz. KuCoin'in resmi hesabı zaten görüyorsunuzdur. Sarı tikli ve iki nokta üç milyon takipçisi var. Daha sonra Beldex Coin'i şuradan takip ediyorsunuz. Daha sonra retweet, e, with KuCoin list B D X. Diyor ki retweetle diyor. E, tweet alıntılı kısmında da şu hashtagle paylaş diyor ve iki arkadaşını etiketle diyor. Bunu şu şekilde yapın arkadaşlar, garanti olması için. Siz beğenin, retweetleyin, daha sonra yorumlara iki arkadaşınızı etiketleyerek, ben buraya etiketlememiş miyim? Tamam, etiketlememişim. Şimdi yapalım sizinle birlikte. Etiketleseydim büyük ihtimalle en üstte dururdu. Şu şekilde oradaki, e, hashtag'i yazdın. Daha sonra mesela airdrop evreni yazayım ben. Daha sonra, e, kim yazalım? Kripto Bitcoin kraliçesini yapalım. İki arkadaş yeterli de değil mi? Bunu paylaşmadan önce bir kopyalayalım. Çünkü tweet alıntılı kısmında da paylaşacağız garanti olması için. Bu şekilde bir yorum bıraktık. Daha sonra aynı yorumu kopyaladık. Tweet alıntılı kısmında da paylaştık. Bu şekilde arkadaşlar bu airdrop'a katılmış olduk. Başka yapacağımız hiçbir şey yok. on üç, e, on üç Ocak'ta yani iki gün sonra açıklanacakmış. Açıklandığında kazandığımızdan nasıl haberimiz olacak? Çünkü hiçbir şekilde U I D'mizi ya da KuCoin'e kayıtlı olduğumuzu e-postayı falan paylaşmadık. Adamların bize ödül gönderebilmeleri için herhangi bir bilgimizi paylaşmadık. Nasıl haberdar oluruz? E, Twitter adresimiz, katıldığımız Twitter adresinin bildirimler kısmında. Şöyle açılsın. E, tümü kısmında eğer sizin tümü kısmınız birazcık kalabalıksa şöyle onaylanmış kısmına gelirsiniz. Burada göre-, görebilirsiniz arkadaşlar. Onaylanmış kısmında tikli hesaplar, sarı tik ya da mavi tikli hesaplar sizin, e, sizi etiketleyerek herhangi bir şey yaptığında, size ilgilendiren bir tweet attığında burada bildirim olarak size düşer. Mesela KuCoin, e, diyor ki sen kazandın diyor, yani kazananları, kazananları etiketlemişler oraya. Kazandınız diyor. Bize, e, D M'den U I D'nizi atın ya da kayıtlı olduğunuz e-postaya atın diyor. Nasıl yapabilirsiniz? Buraya geldiniz. Burada KuCoin'e D M atabileceğiniz herhangi bir şey yok. Ne yapıyorsunuz arkadaşlar? O tweet'in altına bilgilerinizi yazıyorsunuz. Mesela o, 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 o tweette diyor ki mesela O I D'nizi, e, bize bildirin diyor. Nereden bildirin diyor. Misal Telegram'dan bildirin diyor. Telegram'ına katılıp yazarsınız. Ama muhtemelen yorum attığı şeyin altına sen O I D'ni yazarsın. Zaten orada senin, e, şeyin kayıtlı olduğu için, senin Twitter kullanıcı adını orada yazdığı için sen o Twitter, Twitter'ın oraya O I D'ni yazdığında onlar sana bir hafta on gün içinde ödülünü yatıracaklardır. E, şöyle detaylı bilgi var bu arada. B D X listelenmesiyle ilgili ona da bir bakalım.
Buraya baktığımızda e, sevgili KuCoin kullanıcılar diyor. Takvimi, takvim diyor. Etkinlik takvimini bahsediyor. Daha sonra burada airdrop ile ilgili herhangi bir bilgi vermemiş. Burası bizim için önemli değil. İsteyen burayı da inceleyebilir. Alım satım işlemleri de on Ocak'ta açılmış B D X'in KuCoin'deki. Yani dün açılmış. Dün on üç U T C'de yani on altı sıfır sıfırda açılmış. Yanlış bilmiyorsam. Ya dediğim gibi arkadaşlar bence güzel bir etkinlik. B D X olarak vermiyorlar bu arada bize airdrop'u. yirmi U S D T olarak veriyorlar. Yani hiçbir şekilde düşme ya da artma da göremeyeceğiz gerçi. Düşme falan göremeyeceğiz. Yani coin'i mesela dağıtacaklar. Dağıttıktan sonra coin'in fiyatı düşüyor mesela. Bunu Bitmart'ta çok yaşıyoruz. Bitmart'ta mesela beş dolarlık bir airdrop'a katılıyoruz. Airdrop bizim cüzdanımıza geldiğinde iki dolar gösteriyor. Niye? Adamlar airdrop'un olduğunu biliyor. Airdrop'tan dağıtıldığında fiyatın biraz yükseleceğini biliyorlar. Ve yükseldikten hemen sonra insanlar satmaya başlayınca da düşeceğini biliyorlar. Yatırımcılar da o ara artık nasıl bir sistem geliştirdiyse al sat yaparak fiyatını da yarı yarıya düşürüyorlar neredeyse. Burada öyle bir sıkıntımız da yok. Direkt U S D T dolar cinsinden veriyorlar. Yani kazanacağımız belli arkadaşlar. yirmi dolar kazanabileceğiz. Bence çok güzel bir etkinlik. Hani kesinlikle katılmasınız. Ufak ufak biriktirin kenarda. Boğa dönemi yaklaştığında da bu paralarınıza yatırım yapabilirsiniz. Bir de arkadaşlar şu şekilde herhangi bir videomuzun, bu videomuzun da altında açıklama kısmına geldiğinizde şu şekilde buradan e, Twitter kanalımız ve Telegram duyuru kanalımız var. Twitter kanalımızda video bildirimlerini paylaşıyoruz. Bir de e, fazladan airdrop bulursam, eğer videosunu çekemeyeceğim airdrop bulursam onu paylaşıyorum. Telegram duyuru kanalımızda da yine aynı şekilde video bildirimleri, fazladan airdrop bulursam videosunu çekemeyeceğim onları paylaşıyorum. Bir de hazırda planlanmış videolarım varsa mesela yarın yarından sonra girecek videolar, onlar hakkında bilgilendirme veriyorum. Haberiniz olsun, oralara da gelebilirsiniz. Bol kazançlar diyorum. Videoyu beğendiyseniz kanala abone olup videoya like atabilirsiniz ve emin olabilirsiniz ki bu kanalda bu videolardan daha çok olacak.